Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, Eşit Fırsat Derneği'nden bahsediyorduk. Neler söylemek istersiniz?
Çok şey söylemek isterim. Eşit Fırsat Derneği şimdi tabii gündemimiz. Çok çok uğraşıyoruz. Çok güzel bir şey olmasına çalışıyoruz. Görme engellilerle alakalı Tavşan Gören Kulak'la başladığı için, başlangıç noktası Tavşan Gören Kulak projesi olduğu için ve ekibimiz Tavşan Gören Kulak'ın projesinden oluştuğu için bu seneyi zaten görme engelli çocuklarımızın eşit fırsat elde etmesine ayırdık. Bundan sonraki politikamız da böyle olacak. Her seneyi başka bir dezavantaj çocuk grubuna ayırarak o konuda bütün güçlerimizi birleştirerek o konuda etkin bir sonuç elde etmeyi planlıyoruz. Çünkü çok yere dağıldığımız zaman konumuz çok geniş. Dezavantajlı çocuk grubu dediğiniz zaman, bakın size şöyle bir şey anlatayım. Dünya Bankası'nın mutlak yoksulluk sınırı dediği şey günde 2400 kalorinin altında almaktır. 2400 kalorinin altında alan kaç kişi olabildiğini herhalde Türkiye'de çocuk olarak düşünebilirsiniz. Onun için bizim alanımız çok geniş. Yine bu konularla alakalı Eşit Fırsat Derneği'nden önce, hatta Tavşan Gören Kulak'tan da önce benim işim zaten projecilik olduğu için burada cezaevinde yaptığımız bir proje sırasında infaz memurlarından biriyle yaptığımız bir konuşmayı aktarayım müsaade ederseniz. Çok beni gerçekten bu çalışmalar doğrultusunda yönlendiren kilit noktalardan biridir. İnfaz memuruyla oradaki çocuk yaştaki, yani 18'in altındaki suçlularla alakalı konuşurken bazılarının, bazı çocukların bunu artık bir alışkanlık haline getirdikleri, yani devamlı çıktıkları, tekrar geri döndükleri, çıktıkları, geri döndükleri, özellikle kış aylarında barınma ihtiyaçlarını cezaevinde sağlamak için suç işleyip tekrar geri döndüklerinden bahsediyorduk. 15 yaşında iki tane çocuktan bahsediyordu iki infaz memuru arkadaşımız. Bu iki çocuk devamlı beraber suç işliyorlar, beraber giriyorlar, beraber çıkıyorlar. Bir gün yine artık çıkıyorlar, cezaları bitiyor ve tam 48 saat sonra, 49 saat sonra zannediyorum geri dönüyorlar. 49 saat sonra geri döndüklerinde infaz memuru arkadaş bunlara soruyor. Bakın çocuklar, ne yaptınız, hadi ne yaptınız, ne ettiğinizi bırakalım da ne yediniz, ne içtiniz? Bir tanesi hiçbir şey yememiş, bir tanesi de bir iftar çadırında bir tas çorba içmiş. Biz çocuklarımızın peşinden elimizde tabaklarla koşturuyoruz. Yani bu olay beni çok etkiledi. O zaman hala bile anlattığım zaman çok etkileyen bir olay. Eşitlik, evet, belki eşitlik sağlamak çok büyük bir ideal. Ama eşit fırsat sağlamak bizim hepimizin görevi.
Biz bunu görev olarak bilmeliyiz. Zaten sosyal sorumluluk çalışmalarına ve dernek çalışmalarına girmek istememizin, bunu üstlenmemizin tek sebebi insanın içindeki iyiliğe inanmamız. Aslında herkes iyi, herkes bir şeyler yapmak istiyor ama bazen de çok iyi olup çok bir şey yapmak isteyen insanlar bile ne yapacaklarını bilemiyorlar. Bakın bizim yaş grubumuza, sizin değil belki ama sizin yaş grubu değilse bizim yaş grubumuza sorduğunuz zaman genellikle artık, çünkü bizim yaş grubumuz böyle 40'lar rahat zamanlardır. Kariyerde belli bir yere gelinmiş, zaman zaman kendine zaman ayırabilecek, çocuklar biraz büyümüş, kendine zaman ayırabileceğimiz zamanlardır. Herkese sorarsanız herkes çocuk esirgeme ile ilgili bir şeyler yapmak ister. İstemeyen ben olacağını zannetmiyorum. Özellikle kendi çocukları olan birisinin. Ama bu genellikle bu macera şöyle biter. Çocuk esirgemeye giderler ve orada inanılmaz demoralize olurlar. Çünkü çocuklar gelir, onlar ne yapacaklarını bilemez. Çünkü bir plan kapsamında gitmiyorlardır ve derler ki dayanamıyorum, bir kere daha gitmeyeceğim. Bunun sebebi aslında kurumsal olarak gitmemeleridir. Biz Eşit Fırsat Derneği'nde bunu sağlamaya çalışacağız. Gönüllülük sistemini tamamen kurumsal bir platformda değerlendireceğiz. Şunu çok açık söylemek istiyorum. Gönüllülük keyfilik demek değildir. Bir şeye gönüllü olmak, onu ister yaparım, ister yani gönüllülük o demek değildir. Yani ister yaparım, ister yapmam demek değildir. Gönüllülük, gönülden karşılığında bir şey almaksızın belli plan dahilinde belli faydalar gerçekleştirmek için kendini o amaca kanalize etmektir. Biz de zaten Eşit Fırsat Derneği'nde bunu yapacak üyeler ve gönüllüler arıyoruz. Ve bu da yetmiyor sadece. Evet, amaç da bu olabilir. Fakat biz bütün üyelerimizin ve gönüllülerimizin kurumsal bir sistem içerisinde eğitilmesini sağlayacağız. Yani bütün üyelerimiz ve gönüllülerimiz hem gönüllülük hem proje çalışmalarında hem de çocukla alakalı, çocuk gelişimiyle ilgili eğitim görecekler. Çünkü bunu görmeden, bilinçli olmadan ne yaparsanız yapın her zaman iyi niyet iyi sonuç getirmez. Bir de kurumsallık olması gerekiyor.
Tabii bu anlamda ailelerin de bilinçlenmesi çok önemli değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Zaten bizim alanımız çocuk ama aslında anne baba eğitimlerine de yer vereceğiz. Çok güzel bir noktaya değindiniz. Anne baba eğitimlerine de yer vereceğiz. Çünkü aslında çocuğun ilk okulu zaten aile. Ve şimdi aslında çok ilginç bir noktaya değindiniz. UNICEF artık çocuk refahı diye bir kavramdan bahsediyor. Çocuk refahı sadece yani çok iyi maddi olanakları da olabilir. Yediği önde yemediği arkasında da olabilir. Ama çocuk refah içinde olmayabilir. Çocukla oynanmıyor olabilir. Çocuk şefkat görmüyor olabilir. Bütün bunlar bizim alanımızda. Yani ne kadar anlatsak, buradan otursak, yarınki programa kadar sizinle buradan sonra devam etsek maalesef fırsat eşitliği konusunda her zaman daha anlatılacak bir şeyler kalır.
Peki yeni projeleriniz var mı gelecekte?
Evet, yeni projelerimizde şimdi bir de şu anda Tavşan Gören Kulağın ikinci CD'si zaten devam ediyor. Ona bütün güçlerimizi bir yönlendiriyoruz.
Yine bir proje hazırlığı içerisindeyiz. Bu gönüllü eğitimiyle alakalı. Bütün gönüllülerimizin eğitilmesini fonlamak istiyoruz. Bir de tabii pek bağışlarla çalışmak istemiyoruz dernek olarak, yapı olarak. Daha ziyade Avrupa Birliği projeleri ve yine böyle fon kaynaklarından projelerimizi fonlatmak istiyoruz. Yine kurumsal olmaları açısından. Bunu her zaman söylüyorum diğer derneklere de, çünkü derneklere de ben çok danışmanlık ve eğitim verdim bu konularda. Diğer derneklere de her zaman söylüyorum. Bazen evet paramız olabilir projeyi gerçekleştirmek için ama böyle fon kaynaklarından faydalanmak bizim kurumsallaşmamıza fayda gösterir. Çünkü biz o fon kaynaklarından faydalanırken onların kriterlerine uymalıyız, bir sürü kağıt, evrak doldurmalıyız. Ama neden? İş planı yapıyoruz aslında. Yani doğruyu yapabilmek için yapıyoruz. Ne kadar arada sırada söylensek de yani bu kadar da kağıt olur mu, bu kadar ayrıntı istenir mi diye. Bunlar hep çok önem taşıyan noktalar. Onun için böyle bir projeye başvuracağız şu anda. Gönüllülük eğitimlerimizin gerçekleşmesi için. Bu arada bizim bir, <laughs> biraz ismi de komik, Proje Acil Servisi diye bir komisyonumuz var. Proje Acil Servisi diğer derneklere, proje yapma kapasitesine sahip olmayan derneklere proje konusunda destek vermeyi, özellikle kendi konumuzda, yani çocuklara eşit fırsat sağlamayı hedefleyen derneklere proje konusunda destek vermeyi hedefliyor. Ve çünkü proje bu dernekler için çok büyük maliyetler. Yani proje belki kendini fonluyor ama proje yazılmasından önce bile proje maliyetleri derneklerin belini büküyor ve gerçekten de pek başarılı olamıyorlar. Bunu da istemiyoruz tabii. Avrupa Birliği'nin fonlarından da bütün derneklerimizin de faydalanmasını istiyoruz. Yani biz dernek olarak bütün dernekler iyi olsun istiyoruz. Belediyelerle, valilikle hep projeler gerçekleştirmeyi istiyoruz. Hep beraber çalışalım istiyoruz. İyi yönetişim ilkelerini tamamıyla gerçekleştirelim istiyoruz.
Evet, aynı zamanda BUGEZ'le olan bir işbirliğiniz de var.
Evet, evet. Evet, çok güzel bir spor kulübü var Bursa'da. Bursa Görme Engelliler Spor Kulübü. Bursa Görme Engelliler Spor Kulübü'ne şu anda işte bu proje acil servisi kapsamında destek veriyoruz ve onların hem yapılanmalarına, kurumsal olarak kimliklerinin belirlenmesine hem de kendilerini daha iyi tanıtmalarına dönük bir proje yapıyoruz onlara da. Orada da sağ olsunlar bize çok iyi fotoğraf sanatçıları destek veriyor. Onlarla alakalı da ben size ayrıca bilgilendireceğim daha sonrasında. Ve orada tabii aileleriyle ilgili. Bu proje biraz Anneler Günü'yle alakalı. Orada yani projenin ana başlığı da Anneler Günü'nde annelere en güzel hediye. Çünkü engelli çocuklarımızın çok güzel madalyaları var. Orada herhalde bir annenin alabileceği en güzel hediye çocuğun engelini aşmasıdır. Çünkü gerçekten de engel sadece fiziksel engel değil. Hepimizin çocukları çocuk büyütürken engel aşıyor. Bazı çocuk paylaşmayı çok iyi bilmiyor. Bazı çocuk diğer arkadaşlarından belli konularda daha geri, hep engelleri aşıyor. Sosyalleşme konusunda problemi olan çocuklar var. İlla ki bu belirlediğimiz engelli tanımlarından biri olmak mecburiyetinde değil. Bir anne olarak İnanın herkes engel aşmanın ne demek olduğunu bilir. Ama engelli anneleri biraz daha fazla bilir. Burada tabii bu GES'te biz engelli anneleriyle de çok görüşme imkanı buluyoruz. Yine bu GES'te çalışan başka sosyal sorumluluk kapsamında çalışan başka kurumlar da var. Onlarla da beraber çalışıyoruz. Yani engel bazen gözde, gören gözde de olabilir, duyan kulakta da olabilir, düşünen beyinde de olabilir. Ben en çok beyindeki engellerden korkuyorum. Yani bizim düşünen beynimizle biz eğer engelleri kusur olarak görüyorsak, işte bu engel benim için çok korkunç bir engel. Biz bunları engellemeye çalışıyoruz. Kendi çocuklarımızda bunların olmamasına çalışıyoruz en başta. En başta vazifemiz bu.
Önemli olan algımızda ve gönül gözümüzde engel olmaması, değil mi?
Aynen öyle. Çok güzel söylediniz. Aynen öyle.
Peki bu merkezimizi bekleyen kaç tane öğrencimiz var şu an Bursa'da?
Şu anda sadece Nilüfer Belediyesi'nin içerisinde 12 öğrenci var. Fakat diğer belediyelerden de gelecek. Ha, güzel haber. Merkezimizin ikinci katında diğer ilçelerden ve şehir dışından gelecek, yani yakın şehirlerden gelecek olan annelerin de çocuklarıyla beraber haftada 1-2 gün kalmaları için bir yatakhane olacak.
Evet, gerçekten bu da çok önemli.
Evet.
Tabii öğrencilerimizin özel bir eğitimden geçmesi de çok önemli. Bu anlamda eğitimimizin kapsamı nasıl?
Burada tabii öncelikle yaşam becerileri, değnek eğitimi, Braille eğitimi, öncelikle yaşam becerilerini alacaklar. Kendilerine güvenmeyi öğrenecekler. Tabii bu konuda çok yetkin eğitmenlerle çalışacağız. Ayrıca merkezimiz açıldıktan sonra daima merkezimizle alakalı yine Avrupa Birliği projelerine başvuracağız ve değişim projeleriyle yaratıcı drama ve diğer konularda Avrupa ile pek çok eğitmen değişeceğimize inanıyorum.
Tabii soyut ve somut kavramları anlamada görme engelli çocuklarımızın sıkıntıları var.
Evet.
Bu anlamda eğitimlerimizin önemi de çok büyük. Aynı zamanda arkadaşlarla ve öğretmenlerle sosyalleşme, dayanışma ve yardımlaşma anlamında hani bir eğitim merkezinde çocuklarımızın eğitim almasının önemi gerçekten çok büyük, değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle. Bunu ben en iyi tabii engelli etrafımda görme engelli çocuğa daha önce hiç beraber olmamıştım. Karşılıklı konuşmamıştım. Bu projeden sonra ben de daha yakından tanıma imkanı buldum. Hele bu GES'te bir yarenimiz var. Bir de annesi var ki hakikaten yani anneler günün hediyesini en hak eden annelerden biri. Çünkü Yaren aynı zamanda ikizi de var Yaren'in, Eren diye. Eren'in görme engeli yok, Yaren'in görme engeli var. Fakat Yaren evdeki her işi Yaren yapıyor. Yani şu anda. Çünkü çok küçük yaştan beri annesi Yaren'i İstanbul'a götürmüş eğitime. Şu anda bizim açmayı düşündüğümüz gibi eğitim veren bir okul öncesi eğitim merkezine.
Ve Yaren şu anda tamamen kendi işlerini idare eder ve kendine çok güvenir ve de çok güzel madalyaları olan bir çocuk. Biz istiyoruz ki bütün görme engelli çocuklarımız da aynı başarılara ulaşsın. Tabii bunun için önce Yaren'in annesinin de, ben ona her zaman söylüyorum, bir de diyorum Saniye Hanım siz de bir koçluğa başlayın annelerle alakalı. Çünkü bu da çok önemli bir şey. Aileden gelen destek bizim için çok önemli.
Evet, tabii öğrencilerimize fırsat sunulması da çok önemli. Bunu siz sağlıyorsunuz.
Kesinlikle.
Gerçekten bu projeye başlarken bu yürütme sürecinde karşılaştığınız sorunlar oldu mu peki?
Tabii karşılaştığımız sorunlar gerçekten oldu. Çünkü özellikle en başta sınıf olarak düşündüğümüzde sınıfı içerisinde barındıracak okul bulmak sorunu oldu. Yani Türk eğitim sistemi konusunda şu anda o çok ayrı bir program konusu ve umarım bu konuda da çok projelerimiz olacaktır ama önce kafalarımızı güzel eğitmemiz lazım her şeyden önce. Görme engelli çocuklarımız öteki çocuklar değil. Hiçbir engel çocuğumuz, hiçbir dezavantaj çocuğumuz öteki çocuklar değil. Ne kadar benim çocuğum kan, can, et, işte benim canımsa o çocuk da aynı öyle bir çocuk. Bazı engelleri var, bazı farklılıkları var herkesten. Yani biz bunları çok aşmaya çalıştık. İnanın ben projenin kötülüklerinden bahsetmek istemiyoruz. Yani proje esnasındaki ön yargılardan biri de şuydu. Engelli dernekleriyle alakalı veya engellilerin bağış toplamasıyla alakalı maalesef halkımızda çok büyük bir ön yargı var. Tabii biz bir engelli derneği değiliz. Ama yine de bir engelli projesi olduğu için bu ön yargılardan biz de zaman zaman nasibimizi aldık. Tabii biz çok proje çok belli kurallar içerisinde, başı sonu belli yazılmış ve sosyal medyadan takip edilebilen bir proje olduğu için bunları aşmayı başardık. Ama bu da bizi bir sorunun ışığını tuttu. Gerçekten de bu konuda da yine bu proje acil servisi komisyonumuzla engel derneklerine de muhakkak destek vermek istiyoruz. Çünkü onların da ben bunu kötü niyetle yaptıklarına inanmıyorum. Belki olabilir her derneğin içinde, sadece engel değil başka derneklerin içinde de kötü yola sapmış dernekler olabilir. Ama yani bunu bir bütün engel derneklerine mal etmek gerçekten de engellerin önündeki büyük engellerden biri o da. Çünkü hiç kimse gerçekten bu işe bir bağışla yaklaşmak istemiyor. Hep ön yargıyla bakıyor ve böylelikle de her işe devletin yetişmesi de mümkün olmadığı için bizim nüfusumuzdaki bir ülkede. Yani bu da devlete bir aslında eleştiri değildir. Bunu genelde eleştiri gibi algılıyor insanlar ama gerçekten sivil toplum örgütlerinin devlete yardımcı olması gerekir bizim gibi bir ülkede. Biz nüfusu çok fazla olan bir ülkeyiz. Şu anda İskandinav ülkelerinde her iş tıkır tıkır işliyor. İskandinav ülkesi kaç kişi İstanbul'dan küçük?
Yani İstanbul'dan az insan var. Nasıl yapabiliriz? Bu nedenle biz yardımcı olacağız. Sivil toplum örgütleri çağımızın çok büyük gerekliliği ve bunu en iyi şekilde yapmaya çalışacağız.
Peki şu andaki eğitim sistemi için neler söylemek istersiniz? Özellikle engelli öğrencilerimizde okul öncesi ve daha sonraki eğitim hayatları ile ilgili.
Okul öncesi çok yetersiz. Tabii ki yani demin araştırmanıza da siz de ulaşmışsınız. 108 tane çocuğumuza MP3 çalar yolladık. 108 tane çocuğumuz bütün Türkiye'deki okul öncesi eğitim alan çocuk. 108 tane görme engelli çocuk olduğunu düşünebilir misiniz? Yani %20'si engelli olan bir ülkede. %20'sinde engel var. 108 tane çocuk. Buradan görüyoruz ki tabii ki eğitime çok fazla katılamıyor. Özellikle okul öncesi eğitime, okul öncesi eğitim kurumları da olmadığı için. Bunun yanı sıra 4. sınıftan sonra kaynaştırmaya giriyorlar. Şimdi kaynaştırma bilemiyorum. O şu anda tabii eğitimde uygulanan bir sistem. Ne kadar doğrudur, ne kadar değildir. Sosyalleşme olarak evet, yani çocuğa bir sosyalleşme imkanı sağlıyor 4. sınıftan sonra kaynaştırmaya girdiğinde. Fakat öğretmenlerimiz kaynaştırma dahilindeki öğrencilere ne kadar öğretme yetkinliğine sahiptir? Bunu bilemiyorum. Çocuklarla, çocukların aileleriyle konuştuğum zaman olmadıklarını görüyorum. Ama yani bu konuda Milli Eğitim neden bir tavır sergilemiyor? Yani neden daha fazla bu çocuklara eğitim veren öğretmenlere bu doğrultuda eğitmek için bir şey yapmıyor? Belki de yapıyor fakat yine de bu durumda. O konuda bilemiyorum ama kaynaştırmada çok büyük problemler olduğunu biliyorum. Çocuklarımızın başarı seviyelerinin düştüğünü biliyorum kaynaştırma sonrasında. Umarım bunlara da çözüm bulmak için çeşitli projeler üretebileceğiz. Ama tabii kaynaştırmada da yine en başından beri bütün konularda konuştuğumuz gibi yine kaynaştırmada da yani şunu, yani ben bunu duyunca üzülüyorum. Üzülmeyen, ya bunu yapanı geçiyorum ama bunu duyunca üzülmeyecek bir insanda düşünemiyorum. Görme engelli bir çocuğun yanına benim çocuğumu oturtmayın diye gelen bir velinin olduğu bir ülkede, ki yaygın bir şey bu, ne kadar çözülebilir bu sorunlar? Ne kadar çözülebilirse biz o kadar çözeceğiz.
Evet, bilinçlendirme çalışmaları bu anlamda gerçekten çok önemli.
Yani aynen. Aynen.
Yani çocuklarımızın hani evde oturmaması, hedef koyması kendilerine, bu anlamda doğru yönlendirilmesi için bir belli meslek gruplarına ileriki aşamalar için yönlendirilmesi için yani siz neler öneriyorsunuz?
Kesinlikle.
Hani belli meslek alanları var mı?
Belli meslek alanları derken ben hukukçuyum. Ankara hukuk mezunuyum. Benim hukuk fakültesi sırasında görme engelli çok arkadaşım vardı. Böyle sözel alanlarda, özellikle ezbere dayanan alanlarda görme engelli çocuklarımızın çok büyük çok büyük şansı var. Çünkü gerçekten ezberleri çok kuvvetli. Biliyorsunuz Eşref Bey var, görme engelli ressam var artık. Demek ki her şey olabiliyorlar. Yani aslında ama tabii ki dediğiniz çok doğru. Bu zaten okul öncesi eğitim çağından itibaren yetkin bir eğitim verildiği zaman bütün eğitim boyunca aynı şekilde bunun içinde rehberliği de var. Neyse ki bu konuda gerçekten güzel çalışmalar oluyor rehberlikler olarak belediyelerin kapsamında. Şu anda ben Nilüfer Belediyesi'nin kapsamında Beyaz Ev var biliyorsunuz. Bu konuda gerçekten güzel yönlendirmeler oluyor. Bu konuda yine projelerde yapmaya devam edeceğiz. Biz de çocukların rehberliğiyle alakalı projelerimize de devam edeceğiz. Umarım çözeceğiz her şeyi. Sorunlar çok büyük.
Evet, gerçekten çalışmalarınızı çözeceğinize biz de gerçekten inanıyoruz.
Hı hı. Evet. Umarım.
Programımızın sonlarına yaklaşıyoruz. Son olarak neler söylemek istersiniz? Masal projemizle ilgili, CD'lerimizle ilgili.
Evet, ikinci projemizi bekleyin. İkinci CD'mizi. Güzel olacak. Biz güzel olacağına inanıyoruz. Çocuklarımızı bilinçlendireceğiz. Sosyal sorumluluk projelerine katılın. Gönüllü olun. Çocuklarınıza sosyal sorumluluk projelerine katıldığınızı gösterin. Çocuğum duyarlı ol, vatana, millete, engelliye, herkese duyarlı ol demekle olmaz. Kendiniz sosyal sorumluluk projesine katılacaksınız. O gün dikkat etmişsinizdir. Alışveriş merkezinde biz çoluk çocuk satış yapıyorduk. Bizim çocuklarımız da oradaydı. Çocuklarımız da satış yaptı. Çocuklar gördükleri şeyi öğrenirler. Umarım böyle olur. Umarım çocuklar bundan sonraki nesil daha bilinçli, daha farkındalığı gelişmiş ve böyle problemleri yani konuştuğumuz zaman sadece projeden konuşurlar. Umarım bizden sonraki nesil sizin de çocuğunuzun karşısında oturup konuştuğu zaman sadece projelerin güzel taraflarından konuşur. İlginç, yaratıcı bir proje olduğundan konuşur. Böyle rastladıkları kötü şeylerden konuşmazlar.
Efendim çok teşekkür ediyoruz bize verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
İkinci CD'mize de sizi tekrar burada ağırlamak istiyoruz.
Çok seviniriz.
Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Efendim Kahve Altı'nın bugünlük sonuna geldik. Yarın Line TV ekranlarında tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.